Geçti, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu iki ihalemizin konusu ceviz fidanı mal alım işi. İhalemize toplamda yedi istekli teklif vermiş bulunmaktalar. İhalemizi elektronik ortamda başlatıyoruz. İşimizin yaklaşık maliyeti üç yüz seksen dört bin iki yüz elli. üç yüz seksen dört bin iki yüz elli. Toplamda yedi istekli teklifimiz var. Birinci isteklimiz İzzet Parlar. İzzet Parlar. Teklif etmiş olduğu bedel üç yüz altmış altı bin Türk Lirası. üç yüz altmış altı bin Türk Lirası. Geçici teminat on altı sıfır altı iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli. Elektronik ortamda teminat sunmuşlar. İzzet Parlar'ın yetenek tablosuna ilişkin vekaletname bilgileri var. Ortaklığa ait yönetici bilgileri var. Geçici teminat ait firması var. Fidan, fidan üretici belgesi ve Tarım Orman Bakanlığı'ndan alınmış. İki numara isteklimiz Sarı Oğulları Peyzaj Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Sarı Oğulları Peyzaj sunmuş olduğu teklif iki yüz doksan bin Türk Lirası. iki yüz doksan bin Türk Lirası. Teklif etmiş şey, Sarıoğulları yetenek tablosuna ilişkin yetenek tablosunda ortaklığa ve yöneticiye bilgiler mevcut. Geçici teminat nakit olarak yatırılmış dokuz bin T L. Fidan üretici belgesi var. Gıda Tarım Orman Bakanlığı'ndan alınmış. Ayrıca yetkili satıcı belgesi var. üç numara isteklimiz Narlı Botanik Turizm Otomotiv Organizasyon Sanayi Ticaret Limited Şirketi Narlı Botanik. Evet, Narlı Botanik sunmuş olduğu teklif iki yüz otuz beş bin Türk Lirası. iki yüz otuz beş bin Türk Lirası. Geçici teminat on altı sıfır altı iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli. Elektronik ortamda sunmuşlar.
Nallıbotan'ın yetenek tablosuna ilişkin ortaklar ve yönetici bilgiler var. Geçici teminat hayata geçirmesi var. Fidan üretici belgesi var. Tohumluk belgesi var. Bitki pasaportu var. dört numaralı teklifimiz Korumex Tarım İnşaat Dış Ticaret A Ş Korumex Tarım. Sunmuş olduğu teklif iki yüz seksen sekiz bin beş yüz, iki yüz seksen sekiz bin beş yüz Türk Lirası. Geçici teminat yirmi sıfır altı iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli. Elektronik ortamda teminat sunmuşlar. Korumex A Ş'nin yetenek tablosuna ilişkin şirketin yönetici ve ortaklara ait bilgileri mevcut. İç teminat hayata geçirmesi var. Tohumluk bayi belgesi var. Fidan sertifikası var. beş numaralı teklifimiz Embor İnşaat Turizm Otomotiv İthalat İhracat Sanayi Limited Şirketi Embor İnşaat Embor. Teklif etmiş olduğu bedel iki yüz yedi bin Türk Lirası. iki yüz yedi bin Türk Lirası. Geçici teminat on altı sıfır iki iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli. Elektronik ortamda sunmuşlar. Embor'un yetenek tablosuna ilişkin ortaklar ve ticaret bilgiler var. Geçici teminat hayata geçirmesi var. Fidan üretici belgesi var. Bayilik yetki belgesi var. Altı numaralı teklifimiz Artus Nakliyat Teknik Yapı Peyzaj A Ş ve B K Y Enerji İnşaat Temizlik Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. İş ortaklığının sunmuş olduğu teklif üç yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan, üç yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan Türk Lirası.
Geç teminat on altı sıfır altı iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli, elektronik ortamda sunmuşlar. B K Y Enerji yetenek tablosuna ilişkin ortaklar ve yöneticiler bilgiler var. Fidan üretici belgesi var. Yetkili bayilik belgesi var. Artos nakliyatı yetenek tablosuna ilişkin ortaklar ve yöneticiler bilgiler var. Geç teminat ayırt edici numarası var. İş ortaklığı beyannamesi var. Artos yüzde doksan dokuz, B K Y yüzde bir oranında iş ortaklığı beyannamesi var. Yedi numaralı şirketimiz Erpa Gıda Pazarlama Sanayi Limited Şirketi. Erpa Gıda Pazarlama sunmuş olduğu teklif dört yüz kırk bin Türk Lirası. dört yüz kırk bin Türk Lirası. Geç teminat on yedi sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerli. Elektronik ortamda sunmuşlar. Erpa Gıda Pazarlama'nın yetenek tablosuna ilişkin şirketin ortaklar ve yöneticiler bilgileri var. Geç teminat ayırt edici numarası var. Yetkili satıcı belgesi var. Elektronik teminat tutarı istekleri teminat tutarlarına ilişkin biraz sonra gibi. Colmex'in teminat tutarı on iki bin, Embor sekiz bin, Nalı Botanik yedi bin beş yüz, İzzet Parlar on iki bin, Artos Nakliyat on beş bin, Erpa yirmi bin. Evet, teminat tutarları yeterli bulunmakta. İhalemizi birinci oturum burada sonlandırmış olup gerekli inceleme yapıldıktan sonra e-kapı üzerinden tebligat yapılacaktır. Katıldığınız için teşekkür ederiz ve çalışmalar diliyoruz.